Selamünaleyküm kardeşlerim, Köşeli Jeton'dan Emre burada ve bugün sizlerle birlikte Company of Heroes'a devam edeceğiz. Bu ikinci bölüm. Ee, en son Normandiya çıkarmasını yaptık. Şimdi Verville diye bir kasabaya gideceğiz galiba. Normal yapacağım bu sefer. Yani bu... Hayır. Ee, bu olay galiba, bu operasyon hani tarihin en büyük şeylerinden biri.
Seven hundred men died that morning on that uh, tiny strip of sand.
Şey derken hani hava indirme operasyonlarından biri.
Another fifteen hundred wounded, three hundred missing, dragged under the waves.
Ee, şeyde de vardı o ya. Kıbrıs Harekatı'nda da oldu diye biliyorum.
Pearson, Williams, Krasinski. All good men.
Böyle yüzlerce uçak böyle. E, göreceksiniz zaten şimdi, açıklamaya gerek yok.
By sunset, over a hundred fifty-six thousand men had come ashore. The invasion had begun. Or, as my C O used to say, hell opened its gates. The night before, the largest airborne operation in history dropped three divisions of paratroopers behind enemy lines.
Şimdi bölgeleri tek tek ele geçireceğiz.
And their objective was to seize major roadways and prevent a counterattack that could jeopardize the entire invasion.
Oyunun en sevdiğim kısmı da bu zaten. Hani bölge ele geçirme var. Ondan sonra hani askerler daha gerçekçi ateş ediyor, yani hasar verme olayı.
Success on D-Day depended entirely on these men.
<clears throat> Sen come to Montreux.
Hans, dein Fressen ist unter aller Kanone. Ich werd diesen Fraß nicht essen.
Ich bin nicht deine Mutter, Arschloch. Dann koch doch dein eigenes Fressen.
Tipe bak lan. Aha.
Hey, wach auf! Wir werden angegriffen!
Şuna bakar mısın abi ya? Bu kadar uçağı bir arada ne zaman gördün?
Thunder. Flash. Is this everyone?
For now, we're scattered all to hell.
Neyse çok sessiz kaldım. Ben bir kanaldan bahsedeyim.
We have to silence that anti-aircraft gun. Let's move out.
Ee, bildiğiniz üzere Kemal arkadaşımla birlikte
That gun is well defended. Williams, flank it from the right, we'll take the middle.
videolar çekeceğiz.
Use grenades when you
Ben bunun azıcık sesini açayım ya. Bu kadar da kısık olmasın.
can. Let's move out.
Yine kısık. Öbür yerden mi açacağız acaba? Bunlar mı? Bakalım.
Prep for battle.
Tamam. Şimdi ikinci şuradan şurayı ele alsın.
Okay, man. You've got your orders. Look alive, airborne.
Diğerleri de görsün. Hadi hadi hadi.
Infantry reserves en route. Reinforcement proceeding.
We'll have them back in
Enemy unit down.
Efsane.
We'll have them back to full strength in no time.
That's one less to worry about. Let's get the hell out of here.
Yeah, but the bad news is there are more of them in this area. We're gonna have to take them all on. Our objective is to secure this area. The Germans have anti-aircraft sites at these locations. We need to shut them down in order to open up these drop zones.
Bu bölgeyi koruma altına alacağız.
Until a sector is clear of anti-aircraft guns, we won't be able to drop our troops there, and the drop zone will remain closed.
Buralara asker inmiş galiba. Şu bölgelerde de makinalılar var.
In addition, capture these strategic points to secure additional resources.
Bu noktaları ele geçireceğiz. Ve Almanları tekmeleyeceğiz.
Pull in for battle. Paratroopers.
All right, men, you heard the L T. Let's capture that point and take out those A As.
Airborne reporting for duty.
Ben bu Company of Heroes'un serisini hani sonuna kadar oyunu bitireceğim. Sonra belki emin değilim.
Any second.
Hani çarpışma, yani bazı haritalarda savaş yapabilirim. Onun videosu çekebilirim. Ondan sonra Call of Duty
Stand to.
serilerini çekmeyi düşünüyorum.
Building detail on me.
dörtten dokuza kadar hepsini. Çünkü cidden hani bir Call of Duty sever olarak bunu yapmayı çok istiyorum. Ondan sonra başka Total War Rome iki var, onu çekmeyi düşünüyorum.
Jerry's waiting.
Kemal Emre arkadaşımız da <clears throat>
Construction's done. Good enough for army work in this place. Watch your spacing.
e, Max Payne üç, Payday ve
Squad, listen up. Firefight ahead.
ne vardı, bir şey daha vardı.
Some of our boys holed up in that barn. The Germans are shifting to counter our assault. Signal for a paradrop behind the Germans and flank them.
Enemy unit down.
Evet,
Confirmed.
eyvah eyvah. Hemen indirmemiz lazım.
Ha. Ama şimdi orada tutuyorum. Yok
Enemy unit down.
Önemli uyarı. Birazdan izleyecekleriniz benim cenabetliğimden değil, tamamen Bandicam'in piçliğinden kaynaklanmaktadır. Eminim ki birazdan izleyeceklerinize en az benim kadar inanamayacak ve sinir olacaksınız. İyi seyirler. Şimdi şöyle bir şey oldu. Ben videoya video kaydediyorum diye bakmaya bakmak için alta attım. Ee, üste çıkardığımda oyuna devam ediyor. Lan hepsi ölmüş. Dur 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 dur. Başarısız olduk. Dur dur. Geri dön geri dön. Laf anlatayım derken. Şimdi olay şöyle oldu. Ben burayı bitirdim. Şurayı aldım. Burayı da geçtim. Burayı da aldım. Te şurayı aldım. Şuradan da aldım. Şurayı yok ettim. Şurayı aldım. Şurayı da aldım, ele geçirdim. Sonra alta atayım dedim hani video kaydediyor mu diye yine. Ve videoyu kapattığımı fark ettim. Şu anda kendimi gerizekalı gibi hissediyorum. Şimdi işin yoksa yeniden oyna oraları. Ya ikinci videoda fail ya. Yazık günah. Yemin ediyorum var ya. Sen nereye gidiyorsun? Planın ne amına koyayım ya? Heh, geldin dur. Fırsatım olsa bırakacağım gideceğim. Bakalım ne yapacak diye. Sırf ondan ha. Lan öldürün mü? Ulan on iki kişisiniz, iki kişiyi öldüremiyorsunuz mu? Lütfen bunu yapmayın bana. Lan adam hadi korumada olsa neyse diyeceğim ya. Amına koyayım.
Vay piçler ya. Bunu mu kullanayım? Bu mu? Lan geberin amına koyayım. Şu anda oyun fail'ın amına koyuyor. Abi harbiden ya. Bu ne? Abi adamlar ölmüyor. Harbiden adamlar ölmüyor lan. Oğlum fark ettirmeden God mode mu açtı bunlar? Ne oldu? Bu siktimin şeyleri ne oluyor böyle ya? Ulan olaya bakar mısın ya? Çok merak ediyorum. on dakikamı falan da alsa bunları ben öldürmeye çalışacağım. Artık son çare. Tek kişi gelsin. Bunda da ölmezse kapatacağım. Vazgeçtim. on dakika bekleyemem. Yüklemesi uzun sürüyor. Harbiden bir şey var bunlarda. Ulan yanındaki bina yıkıldı vicdansız. Ölmüyorlar lan. Vay amına koyayım ya. Bunlar da beni buluyor. Maalesef kapatacağız, yeniden açacağız. Yok abicim yok. Of. Tamam abicim tamam. Sen benim gördüğümü görsen. Harbiden aslında bu videoyu şeye göstermek lazım. Sega'ya. Sega Sega. Aynen.
seven hundred men died that morning on their
Tamam buraları izledik ya. Vay babanın kemiğini. Böyle şey mi olur abi? Tamam abicim tamam.
That gun is well defended. Williams, flank it from the right. We'll take the middle.
Abi adamlar God mode açmış gibi ya.
Let's move out.
Vallahi. Bizim C J'ye dönmüşler. P S O'ya mı yazmışlar?
Tek bombayla gittiler.
That's one less to worry about. Let's get the hell out of here.
Yeah. The bad news is there are more of them in this area. We're gonna have to take them all on. Our objective...
Tamam abicim, buraları kaçıncıya gördük.
All right, man, you heard the L T.
Hadi hadi.
Capture that point and take out those A As.
Of. Tamam abicim, yaptık. Dur ya. Dur, video yükleniyor mu? Ba- bakacağım ya. Kaydediyor mu? F. Of, kafayı yiyeceğim ya. Vallahi kafayı yiyeceğim ha. Atacağım bu videoyu ya. Herkes görsün. Abi yok böyle bir şey ya. Durduruyorum, alta atıyorum. Üste çıktığımda kendi başlatıyor. Ben F sekize basınca videoyu bitiriyorum. Veya onun gibi bir şey oluyor, anlamadım ya. Yine kaydetmemiş. Ya buraları ele geçirdik işte ya. Buraları geberttik işte buradaki adamları. Buraya geldik böyle. Buradan aldık. Öldürdük hepsini. Görevi de anlatayım. Görev şimdi şu yol var. Şu yoldan şu bölgeleri ele geçireceğiz. Şuradaki devreyi, şuradaki zımbırt artık ne boksa bu. Bunu da ele geçireceğiz. Ondan önce şuradaki cephaneliği halledeceğiz. Ee, sonra şunların amına koyacağız. Bölümü bitireceğiz. İnşallah. O kadar küfürden sonra da inşallah. Neyse. Hadi yiğitler. Gidiyor. Şuradakileri alalım. Ezberledim artık. Bölümü ezberledim yani. Olaya bak. Bir de şimdi onun kurgusuyla uğraş. Mükemmel amına koyayım. Patrol gelecek. Patrol. Enemy patrol. İyice delirdim ben de.
Vehicles approaching.
Şimdi derim gel buraya mayın döşe, gelir. Bak şimdi. Kapatalım şöyle yolu. Bak dedim ben. Tekirdağ'da olduğu gibi. Neyse. Yok aman ha. Bunu ilk kez görüyorum. Of, inşallah video kaydediyordur ha. Şuraya ele geçir. Allah. Yemin ediyorum şurama ağrı girdi yani. Şurama diyorum. Görüyor musun sanki? Sol yanıma ağrı girdi işte ya, anlayın.
Southern Road sector captured.
Video çekemeyen liselinin dramı. Vallahi. İnternete düşmezsem iyi olur ha. Hah, bunlar ölüyor. Çok şükür.
Oo, patrol gelmiş. <coughs> Haberimiz yok. Hadi lan hadi. Lan al şunu.
With that patrol gone, we can secure all the sectors in a row.
İyi, aferin, tebrik ediyoruz. Hadi hadi. <clears throat> Ay. Güzel. Of. Artık şikayet yok. Yorum yapmayacağım ya. Sorgulamayacağım. Neticede amatörüz anasını satayım ya. O kadarını da sen değil. O kadarını da mazur görün artık. Sen garibim tek başına mı kaldın? Şimdi... Of. Yemin ediyorum içim karardı ya.
Paramparça. Anam gerek kalmadı. Boşu boşuna attık. Neyse onları öldürmüş olduk. Gel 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 gel. Sen gel hadi. Şuraya bak. Harbiden o şarkı telif hakkı olmasa arkaya koyarım ha. Şuraya bak. Yani paramparça olmuş ya. Neyse. Ah. Aldık. Wow, ne oluyor? İnşallah bunu kaydediyordur. Evet, sonunda oyunu bozdum. <laughs> Kafayı yiyeceğim lan. <laughs> Ama bu videoyu atacağım. Atacağım, vallahi atacağım. Abone olmayı unutmayın. Gerçi bu durumdan sonra abone olan adamlar da Allah gözümü alıyor. Allah gözüm gitti. Abone olmayı unutmayın. Köşeli jeton İnşallah böyle videolarla gelmeyecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ne oyunmuş amına koyayım.